Bugün sizlerle içeriye giydirmemek oynuyoruz. Hadi başlayalım. İlk adamımız geldi, konuşamıyor. Ağzında bir şey var.
Here you go.
Alıyorum.
I hope it helps you.
Şimdi konuşabiliyor ha. Senin şu ayakkabıların ne model söyle, ben de alacağım.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it.
Çıkacağım.
Hope you got good price for it.
Satayım sana. Diğer ayakkabı ne alayım?
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Dur, senin sakallarını biraz keselim.
A razor.
Çok uzatmışsın.
Steady hands, please.
Neden uzattın bu kadar?
This could be the start of a bold new image for me.
Neyse. Olmuyor. <gasps> Adamın yüzüne geldi arkadaşlar.
I guess I needed some rest. Thanks. What did I do to deserve this?
Orada da bizim kedi oyunumuz var. Orada da kedi oyun. Orada da kedi oyun. Şimdi reklam geldi. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben sizlerde bu kedi oyunlarını da oynayacağım. Tabi abone atarsanız, like atarsanız oynayacağım arkadaşlar.
Oh, yeah, I guess I get it.
Ama siz abone, like atmıyorsunuz.
You won't regret it. I promise to be on my best behavior.
Sadece 5 abone atmışsınız. Daha çok abone gelsin istiyorum.
They say there's a fantastic crowd in there. I'm hoping to join them.
Daha doğrusu 5 abone olması gerek arkadaşlar. Çünkü yeni kanal kurdum.
You've made me very happy.
Aa, yanlışlıkla.
Thank you for letting me in.
Fırlat. Paylanço geliyor.
I've never been disappointed, and I'm hopeful tonight won't be different.
Ya, paylanço mu o gerçekten? Aa, paylanço değilmiş. Hello Neighbor galiba ne? Adını unuttum senin adını, yorum. Arkadaşlar, bu maskelinin adını yorumlara yazarsınız.
Sorry to bother you. I'll just find another place tonight.
Hızdır inşallah. Oğlum, neden gidiyorsun? Gel.
I'm excited to experience what everyone's been talking about.
Aa, gitti. Bak, sende dövmeler var. Seni sevmedim. Sevmedim. O yüzden seni sokmam gerekmiyor. Seni sokmayacağım.
I'm not sure how that can be helpful. I totally understand. This must be a tough job.
Burada benim sözlerim geçer. Hadi atalım şunu da.
I'm sure you'll find me worthy of given the chance to step inside.
Güzelmiş. Merhaba, ne yapıyorsun? Bak sana yumruk atarım he. Ne öyle silahlarda kalmışsın.
Feel free, it's not a big deal.
Biz silah kabul etmeyiz canım.
Hope you got good price for it.
Biz silah kabul etmeyiz. Ver bunları, ben satarım giderim.
I'm happy to share, it's all yours.
Bir şeyler yaparım artık yani.
Penny saved, penny earned.
Başka bir şeyin var mı?
Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, geldim. Ben gelene kadar da reklam gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar, geldim. Bu adamda yasaklıklar var. O yüzden seni getirmeyeceğim. Dükkanıma ben böyle adamlar getirmem arkadaşlar. Kedi oyununda
I can't wait to see what everyone's talking about inside.
çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü ben kedi oyununu ablama yüklettim.
No worries, I appreciate you taking the time.
Yani yükledik.
They say there's a fantastic crowd in there. I'm hoping to join them.
Arkadaşlar, bu arada kedi oyunları yazarsanız hemen çıkıyor. Evet arkadaşlar, geldim. Hadi tekrardan oyunumuza giriyoruz yani. Bakalım, sende saat var. Burada saatlere izin verilmez.
Anything for you. I'm glad I could assist.
Ben sana izin vermiyorum canım.
Hope you got good price for it.
Sen ama hala bak bir de fotoğraf makinesi getirmiş.
I'm happy to share. It's all yours.
Çıkayım mı senin fotoğrafını? Çıkayım. Al. Ha, fotoğraf makinesi aldım.
Whoa, that was a rough nap. Oh no!
Bak bir de bir tane daha <laughs> saat getirmiş. Ver şunu, ben saatlere izin vermiyorum.
Feel free. It's not a big deal. Penny saved, penny earned.
Siz hala getiriyorsunuz. Burnunda da bir şey var ama onu anlamıyorum. O yeni moda ayakkabı almışsın.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it. Hope you got good price for it.
Ben bunu satayım da para alayım. Yeni moda ayakkabılar, çıplak çıplak gir.
You must have a good reason for this. I trust you.
Tamam, seni inceledik, baktık.
Nice.
Üstünde bir şeyler yok. Muş yani. Arkadaşlar, bu arada ben kedi oyununu oynarken bütün evi dağıtmaya çalışmıştım. Daha doğrusu dağıtmaya çalışmış mıydım bilmiyorum.
Great call. I'm going to make the most of this.
Dağıtabilmiş miydim? Dağıtamamış mıydım? Bilmiyorum ama arkadaşlar.
Ama sizler de kedi oyunumuzu oynarken hem sizler de kedi oyunumdaki bütün evi dağıtma videosu da çekelim.
Taking my stuff without asking, genius move.
Siz tabi yorumlara yazarsanız.
Wow, scrounging for pennies.
Ve abone olmayı ve like atmayı da unutmazsınız. Bak bu da fotoğraf makinesi getirmiş. Bak ben burada diyorum ki fotoğraf makinelerine izin yok diyorum.
Yeah, sure, help yourself, dummy.
Hala fotoğraf çekiyorlar. Burada fotoğrafa izin yok.
He totally scammed you.
Bak sen silah getirmişsin. Silahın nerede? Bak şunu alacağım. Seni test edeceğim.
X-ray, planning to
Hala reklam geliyor. Şu reklamlardan bıkıyorum arkadaşlar ya. Tün tün tün. Arkadaşlar bir de kanalımı izliyorsanız yorumları, abone olmayı ve like atmayı da unutmuyorsunuz. Çünkü ben burada like, abone almaya çalışıyorum. Siz hala ne yapıyorsunuz? Benden videolar istiyorsunuz. Yani oyunlar <laughs> istiyorsunuz. Ben bu oyunları <laughs> sizin için oynuyorum. Siz hala abone, like atmıyorsunuz.
I can't wait to see what everyone's talking about inside.
Neden? Abonelerime baktım. Sadece 5 abonem varmış. Daha çok abone gelsin arkadaşlar.
No problem. I wasn't using it anyway.
Bir de burada flamingo getirmişler. Flamingo'yla yüzeceğim mi, ne yapacağım? Su tabancası da getirmiş arkadaşlar.
Happy to share. It's all yours.
Bunu da satalım.
You are a natural
Hem para kazanırız.
A bold move, but I won't complain for a purpose.
Ayakkabılarım da senin yeni moda. Bunları da satıyorum.
Guess I was overdressed.
Bak bir de başka dilden konuşma ha.
Thanks for helping me cool off.
Başka dil de anlamıyorum zaten. Konuşma biraz, tamam mı? Seni döverim.
That was so I am gonna mess you up.
Döverim, döverim. Tamam mı? Sen giremezsin.
Took you long enough to notice that, genius.
Giremezsin. Başka dilden konuştuğun için, çok konuştuğun için giremezsin.
You must be joking. You have no idea what you're missing.
Yasaklıyorum sana burayı. Gir sakın. Arkadaşlar çok sıcak bir yere geldim. Çok terliyorum. Hadi bakalım.
Ne konuşuyor? Ağzında da bir şey var, anlamıyorum ne konuşuyor. Bir de pis pis kokuyor. Üstünü temizle gel buraya.
I'm eager to see what has everyone smiling so much inside. Oh, you need that?
Alıyorum bu silahını, herkese silah tutarsın.
Sure, go ahead. Cash money.
Tamam mı? Oo, pembe renk ayakkabı almışsın.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Ben pembe renkliyi severim, o yüzden bunları alıyorum.
You are a natural businessman. You must have a good reason for this. I trust you. Hope you got good price for it.
Ben pembe renk severim çünkü. Canım, neler satıyorsunuz? Diyeyim mi sana? <laughs> Neyse hadi gir. Çok konuşuyorum.
Oh, yeah, I guess I'm getting in.
Bak sen de başka dillerden konuşmayın artık.
This place is legendary. I'm so grateful to get the nod.
Bıraktım şunu gitti. Hadi. Yeni insan gelsin bize. Yeni insanları bekliyorum.
Been looking forward to this all week.
Arkadaşlar daha çok video istiyorsanız hız hız abone olmayı ve like atmayı da unutmuyorsunuz bu arada.
A green stamp would make my night complete.
Ben onları söylüyorum. Tamam. Oo, senin ayakkabıların da ne güzelmiş.
It's a bit unexpected, but I'll roll.
Kıskandım vallahi bak. Kıskançım ben.
Guess I was overdressed.
Bütün ayakkabıları alıyorum insanlardan ama.
Thanks for helping me cool off.
Bak elinde sen de silah da gelmişsin.
No problem. I wasn't using it anyway.
Bak ben burada diyorum ki silah yok.
Cash money.
Yok, yok, yok. Başka bir şey getirdim mi? Yok.
Am I getting in?
O yüzden seni içeriye alıyorum.
It means a lot to be welcomed like this.
Ve bunu da fırlatıyorum. Hadi yeni gelsin. Yeni yeklandı.
Are you actually checking a list or just staring off into space?
Ne konuşuyorsun abicim, ablacım?
Let me through.
Yani anlamıyoruz biz bu dillerden. Siz ne konuşuyorsunuz öyle?
You'll regret this, like, trust me.
Sinirlen ve gider misin buradan? Tın, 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 tın.
Touch me again and I'll have your job,
Git. Arkadaşlar hala başka dillerden konuşuyorlar.
you moron.
Türkçe konuşun yani, Türkçe.
My night would be complete if I could just get inside for a bit.
Güzele benziyorsun. Ama senin bazılarını alman gerekiyor.
You need that? Sure, go.
Sana buraya atarım. Oğlum düzgünce koymayı bilmiyormuşum. Gitti saat. Aa, geldi saat. Orada da parti var arkadaşlar. Camdan görüyorum ben. Ben her şeyi gördüm bu dünyada.
Başka neler getirdim?
I'm happy.
Küpe getirmiş adam. Küpeye izin verilmiyor, anla şunu. Tamam, seni içeriye sokuyorum ama bir daha böyle şeyler getirirsen sokmam.
I could trust your judgment.
Şimdi fırlatayım seni ya.
Oh, no.
Lu, Kim geldi arkadaşlar ya?
Check out my snake.
Hadi bay bay arkadaşlar. Videom burada bitmesini istiyorum. Çünkü burada çok terledim. Hadi bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.